Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Rusya serimize devam ediyoruz. Uzun zamandır Rusya serisi gelmiyordu. O yüzden Rusya serisini çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en son şuraya kadar gelmiştik Sovyetler Birliği'nde. Ve Moldova topraklarına kadar ilerleyeceğiz. Şu anda İtalya ile savaşmakta olan Ukrayna'ya hemen savaşımızı ilan ediyoruz. Ve hemen ilerliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ilerliyoruz. Şu arkadaki orduları da hemen şuraya getirelim. Normalde askeri gücü olmayacağını düşünüyorum. Buralardan bir çıkarmamızı atalım. Kırım'a bir çıkarma atalım. Evet, şu anda bir direnişle karşı karşıya geldik. Yanlışlıkla tur atladım. Şimdi bir asker alma işlemi yapacağız. Şöyle hemen ilerleyelim. Bayağı güzel savundu valla. Orada bir sınır var mı? Yok. Tamam. Biraz şuraya bir ordu kaydıralım ve ilerleyelim. Ve hemen ilerleyelim. Oh. Hollanda bize savaş ilan etmiş. Hollanda'cığım barışalım mı? Bakalım. Evet, oraya ihtiyacımız yok. Şimdi tek istediğimiz yer şurası. Şöyle yapalım. Bunu üçe böleceğiz. Ordu kaydıralım şuraya. Ve ordu basalım. Burada bir asker alma işlemi yapalım. Burada da bir asker alma işlemi yapalım. Ve hemen şuraya gönderelim. Ve başkentleri Kiev'e şöyle büyük bir orduyla gireceğiz. Şuradan birazını şuraya gönderiyorum ve <clears throat> başkentlerine gireceğiz eğer bu tur başarılı olursa. Evet. Başkentleri Kiev'e girdik.
Ve şöyle ilerleyelim. Kırım'a da yaptığımız çıkarmalar geliyor. Ve şöyle hemen ilerleyelim. Evet. Orada bir zafer kazandı kendileri. Hemen ordularımızı kaydıralım ve ilerleyelim. Ve Kırım'a yaptığımız çıkarmalar da başarılı olmuş. Bu kim? Avusturya, sen de savaş ilan edeceğim. Vallahi bizim bütün toprakları almamız lazım. Bunları da hemen şuraya getirelim. Bakalım nasıl bir direnişle karşı karşıya geleceğiz. Kırım'ı tamamen fethettik. Ve Moldova topraklarına da geldik. Evet, Polonya'nın başkentine giriyoruz. Yani eski başkentleri. Ne? Evet, Ukrayna topraklarını bitirdik neredeyse arkadaşlar. Şuraları da alacağız. Zaten alacağız. Başka nereleri alacağız? Şurayı da alacağız. Oraya gerek yokmuş yalnız. Ama orada savunma için asker göndereceğim. Şuraya. Geride kalan ordular da gelsin. Geride ordu falan kalmasın. Geride ordu falan kalmayacak. Kırım'daki askerlerimizi de hemen getirelim. Ya bu arada bu tur bittikten sonra Avusturya'da hemen savaş ilan edeceğiz. Evet, Moldova topraklarına geldik arkadaşlar. Şu anda savaş ilan etmek istemiyorum. Ve Moldova topraklarına da geldik. Ve böyle bir barış imzalayabiliriz bence. Ukrayna devletiyle. Alalım şu toprakları. Ve kabul ediyor arkadaşlar. Güzel. Bu arada sen bizim vasalımız ol lan. Arkadaşlar bunu vasal salacağım. Vallahi. Finlandiya ile savaşacağım. Hemen hakaret edelim. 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 Ultimatum gönderip hemen Polonya artık bizim vasalımız arkadaşlar. Evet, hemen bir Avusturya'da savaşımızı ilan edeceğiz.
Hemen bölelim askerlerimizi. 17.000 kişilik bir ordumuz var orada yalnız. Videomuz kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Tamam. Hemen gelsin askerlerimiz Avusturya sınırına. Ve hemen girelim. Girdik. Şöyle bir barış imzalayalım. Evet arkadaşlar, kabul etti. İlk önce asimleleri yapalım yalnız. Asimle yapalım. Asimle yaptıktan sonra Sovyetler Birliği'ni formlayacağız. Arkadaşlar bu seri bitecek. Uzun bir seri oldu. 5 bölümlük neredeyse. Romanya topraklarına girmişiz lan. Hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu seriyi bitirdik arkadaşlar. Hemen şöyle Sovyetler Birliği'nde formlayalım. Evet arkadaşlar, serimizi bitirdik. Umarım seriyi beğenmişsinizdir ve çok güzel bir seri oldu gerçekten. Hepinize görüşmek üzere. Bu seri bitti arkadaşlar. Osmanlı serisi gelecek. Türkiye ile Osmanlı formlayacağız. Çok iyi. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın ve bay bay arkadaşlar.